Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe ile birlikte. Hoş geldiniz Sayın Gökçe.
Merhabalar Gökhan Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler katıldığınız için. Güne maalesef saldırı haberiyle başladık. Dün de Han Yunus'a bir saldırısı vardı İsrail'in karadan. Son dönemde yine bir artış var saldırılarda. İran'la gerilim bir yandan gündemdeydi. Dikkatleri tekrar Gazze'ye mi çekmeye çalışıyor İsrail'in amacını nasıl yorumlayabiliriz?
Şimdi Gökhan Bey, aslında bunu 3-4 yönden değerlendirmek mümkündür. Yani İsrail Gazze'de başarısız oldu. Bu başarısızlığı örtmek için daha sonra bir strateji değişikliğine gitti. Bu aslında kısa dönemli sürdü mü şu ana kadar bilemiyoruz onu ama liderler ekseninde, liderler merkezli nokta operasyonları yaptı. Hamas'ın ve Hizbullah'ın lider kadrosundan kişilere suikastler düzenledi. Bu devam eder mi bilemiyoruz. Yani hem bunu lider merkezi nokta operasyonlarıyla Gazze operasyonunu birlikte yapar mı? Bu şekilde yığın bir bombalama sonucu insanları katletme stratejisini ikisi aynı anda uygular mı bilemiyoruz ama bu ilk başta belirtmiş olduğum o yeni stratejisine de pek bir şey elde edemediği gözüküyor. Çünkü oradaki amaç hem Hamas'ın hem Hizbullah'ın kadroları üzerine bir baskı oluşturmak, yıpratmak amaçlı bunu başlattığını düşünüyoruz. Ama bunun da bir fayda etmediğini gören İsrail yeniden Gazze'ye yönelerek burada insanlar üzerine, oradaki masum siviller üzerine, oradaki kadın ve çocuklar üzerine bombalar atarak onları katletme yoluna tekrar başladı. Bunu ikisini birlikte yürütme ihtimali oldukça yüksek. Yani hem Gazze'yi bombalarken, sivilleri katlederken zaman içerisinde belki de Hizbullah'ın ve Hamas'ın liderlerine de suikastler düzenleyecektir. Ama yani burada yapılan bu özellikle sabaha karşı yapılan baskın, okula atılan bomba ve 100'den fazla insanın katledilmesi zaten daha önce de konuştuğumuz gibi insanlık onuruna, insanlığa yakışmayan davranışlardan bir tanesidir. Ama ne yazık ki bunu alkışlayan, buna alkışlarla tepki veren ve her yaptığına koşulsuz destek veren bir Batı var, Amerika Birleşik Devletleri var. Yani öyle diyorlar. Her yaptı, yani İsrail'e saldırırsanız biz sizin karşınızdayız diyorlar. Bir diğer boyutu da şu mu acaba? Aklıma geliyor. Bugünlerde İran'a karşı İran'ın saldırmaması için Gazze'de ateşkesin hemen yürürlüğe girmesi konuşuluyor. Ama Gazze'deki ateşkes nasıl yürürlüğe girecek? İşte bunun içindeki denklemde Hamas var mı yok mu? Muhtemelen Hamas var ki İsrail bu ateşkesi istemiyor.
Gazze'deki savaşı körüklüyor. Çünkü Hamas'sız bir ateşkes istiyordu. Masada Hamas istemiyordu İsrail. Muhtemelen bu yeni öneride yine işte Hamas'ın masada olması durumu var ve bunu da istemeyen bir İsrail var. Onun için de Gazze'deki bu soykırıma devam ediyor.
Hı hı.
Bir diğer konu da İsrail acaba burada Filistinleri Hamas'a karşı artık bir isyana başkaldırıya mı yönetmek istiyor? Bu şekilde onların sabrını zorlayarak, insanları katlederek Hamas'a karşı bir toplumsal hareketi mi başlatmak istiyor? Bu da kafalarda soru işareti diyebilirim ben.
Ana amacından, yani insansızlaştırma amacından vazgeçmemiş de görünüyor değil mi? Bir yandan suikastlerle az önce dediğiniz ikisini bir arada götürebilir. Ama bir yandan da hala Gazze'yi insansızlaştırma amacı doğrultusunda hareket ediyor gibi görünüyor.
Tabii ki Gökhan Bey, bugün İsrail'in bu savaşı başlatırken siyasi hedefi Hamas'ı yok etmekti. Bunu başaramadı. Yani sahada da başaramadı. Hamas'ın liderini yok etmek istedi. İsmail Haniye gibi müzakereci bir insandan daha aktivist, sahada olan bir kişiyi lider seçti Hamas. Bu bir mesajdı İsrail'e. Dolayısıyla İsrail siyasi hedefine ulaşamadı. Hamas'ı yok edemedi. Bunu oldukça başarısız. Yine askeri hedefini de ele geçiremedi İsrail. O da neydi? Rehineleri kurtarmaktı. Bölgeyi kontrol altına almaktı. Bugün Refah sınır kapısına kadar dayanan Philadelphia koridorunu kontrol etmek isteyen ve eden İsrail'in yine onlara göre yine rehineleri kurtaramadığını ve bölgeye tamamen hakim olamadığını görüyoruz. Bunun için de bu her iki hedefine ulaşmak için de bütün yöntemleri deniyor. Bütün taktikleri uyguluyor. Liderleri katlediyor, insanların üzerine bomba yağdırıyor. Yani durduracak hali yok. Dolayısıyla İsrail'in nihai hedefi Netanyahu'nun 2023 yılında Birleşmiş Milletler'de yapmış olduğu konuşmada gösterdiği haritada olduğu gibi bölgeyi tamamen İsrail'in kontrol altına almak, Filistinsizleştirmek, Filistinler ne olacaksa olsun demek, bölgeden dışarı çıkarmak. Ya onlara şu mesaj veriyor. Ya öleceksiniz ya da başka ülkeye gideceksiniz. Yani peki nereye gidecek bu insanlar? Nerede barınacak bu insanlar? Siz o Filistin halkı o bölgenin gerçek sahibi, o bölgede yüzyıllardır, bin yıldır yaşamış olan sahibi. Sonuç itibariyle sizler dışarıdan geldiniz. Her geçen gün yeni yerleşim adını verdiğiniz, yerleşimciler diye adlandırdığınız insanları buraya yerleştiriyorsunuz. Ama şunu da unuttular, çok çabuk unuttular Gökhan Bey maalesef.
1940'lı yıllarda Polonya'da, Romanya'da, Almanya'da, Avusturya'da başlarına geleni çok çabuk unutan bir halktan bahsediyoruz. Tabii ki hepsi suçlu değil. İçlerinde bunu istemeyenler de var ama seçtikleri siyasetçiler sonuç itibariyle onları yöneten insanlar bir şekilde bu siyasetçileri başlarından atmaları da gerekiyor. Yoksa kendilerinin başına gelmiş olan tarihi olayları bugün başkasının başına getirmek, başkalarını katletmek de hiç de insani değil diyebilirim.
Peki bir yandan da az önce haberini de aktardık. Beyaz Saray ateşkes görüşmelerinin 15 Ağustos'ta başlayacağını duyurdu. Şimdi aklıma şu soru geliyor. Yani bir yandan yoğun saldırılar, bir yandan da Amerika'nın bu diplomasi çabası gibi görünen hamleleri. Bir yandan da İsrail'e destek var. Amerika gerçekten bir ateşkes istiyor mu? Yani bu savaşın büyümesi, hep konuşuyoruz ya, bölgeye yayılması işine gelmez diye. Yoksa bir oyalama taktiği mi? Görüşünüzü merak ediyorum.
Tabii burada Amerika Birleşik Devletleri özellikle seçime gidene kadar daha büyük bir çatışma istemiyor. Yani İsrail'in üstünlüğüyle geçecek, karşı tarafı sindirecek, belki de savaştan ya da şöyle diyelim direnişten vazgeçirecek bir taktik izliyor Amerika Birleşik Devletleri. İsrail de burada bu şekilde farklı yöntemleri deniyor. Acaba yeni ABD yönetimi seçimden sonra bu kadar sessiz kalabilecek mi? Ya da küresel sermayeye yeni ABD'ye seçilecek, ABD yönetimine seçilecek kişi ya da kişilere ne talimat verecek? Onu da bilemiyoruz. O da aslında açık seçik belli de tam olarak onlar da seçim üzeri niyetlerini belli etmiyorlar. Dolayısıyla böyle bir ikilemde ABD, Amerika cılız söylemlerle ve cılız ataklarla ateşkes konusunda bence Filistin tarafını ve bölgedeki diğer ülkeleri kesinlikle uyutuyor Gökhan Bey. Yani bölgede bir ABD'nin oyalama taktiği var ve bu da İsrail'in işine yarar.
Yani Amerika'da ateşkes istemiyor anlamına mı gelir bu?
Tabii yani ABD de İsrail'in politikalarını desteklediğine göre orada bir Filistin'i istemiyor. Yani bölgenin tamamen İsrail'in kontrolü altına alınmasını isteyen bir politika var. Çünkü bakınız o zaman da söyledik. ABD'nin küresel politikalarına işte daha önce belirlemiş olduğu ama şu anda hayata geçmeyen Hindistan, Orta Doğu ve Avrupa ticaret yoluna en büyük tehdit Gazze şeridindeki Hamas'tı. Hamas bölgede İsrail en büyük tehditti. Yani o Filistin bölgesinin coğrafyası. Çünkü Batı Şeria'daki Filistin onlar için pek bir tehdit değildi. El Fetih pek bir tehdit değildi. Yani tehdit olsaydı El Fetih bugün Mahmut Abbas orada çok rahat bir şekilde oturamazdı. Dolayısıyla siz İsmail Haniye'yi Tahran'da etkisiz hale getiriyorsunuz. Yanı başınızda olan El Fethi'nin lideri sesiniz çıkmıyor. Bu da farklı bir durum. Dolayısıyla en büyük tehdit Hamas'tı. Hamas'ı yok etmek istiyorlar. Hamas hem Amerika için tehdit, Amerika'nın küresel politikalarını oradaki bir nokta bile olsa, yani büyük bir tehdit olmasa bile, bir nokta tehdit olsa, küçük bir tehdit bile olsa tehdittir. Onu bertaraf etmekte İsrail'e düşmüştür. İsrail o bölgeyi Filistinleri oradan başka ülkelere uzaklaştırarak orayı tamamen kendine, kendi yerleşimcilerini o bölgeye yerleştirmek istiyor. Kendi halkını yerleştirmek istiyor. Böyle bir durum var. Dolayısıyla Amerika'nın ben buradaki ateşkes tekliflerini sadece oyalama taktiği olarak görüyorum. Yoksa temel amaç o bölgede İsrail hakimiyeti sağlaması.
O zaman şu anlamada gelir mi Sayın Gökçe?
Yani onlar her ne kadar
Yani Amerika istese ateşkesi sağlar, gerçekten istese o anlama gelir mi bu?
kesin. Yani şimdi İsrail'e siz destek vermezseniz Gökhan Bey, silah malzeme desteği vermezseniz, istihbarat desteği vermezseniz, savaş gemilerinizi oradan çekerseniz, İsrail'in hava savunma sistemine mühimmat takviyesi yapmazsanız İsrail ne kadar dayanacak? Savaş ekonomisini sürdürmek zordur ki cephe derinliği yok İsrail'in. Bakınız İsrail yani Türkiye gibi derinliğe sahip, coğrafi derinliğe sahip bir ülke değil. Amerika gibi, Rusya gibi derinliğe sahip ülke değil. Çok kısa mesafeler var. Bir tarafında Hizbullah var, bir tarafında Hamas var. Dolayısıyla İsrail'i tek başına bıraksalar, hiçbir yardım yapmasalar, işte Amerika Birleşik Devletleri, o zaman İsrail'in bu şekilde saldırılara girişme ihtimali hiç yok. Hiç yok, bakın hiç yok değil.
Hı hı.
Çünkü bütün buradaki unsurlar İsrail'i bir şekilde bölgeden def etmeye yeterli güce sahiptirler diyebilirim ama Amerika da bunu istemiyor tabii.
Öyleyse seçimlerden sonra da yani Amerika'nın bu devlet politikasıysa yerine gelecek ya da değişecek başkan ki Donald Trump konuşuluyor. Donald Trump'ın gerçi daha önce Pentagon'la ters düştüğü, işte Amerika ile bazı ters düştüğü Amerikan yönetimiyle durumlar oldu ama burada Amerika'nın genel politikası itibariyle seçimlerden sonra da bir umut yok anlamına mı gelir? Yani Amerika yeni başkanın tavrından bir çıkarım yaparsak.
Gökhan Bey, Trump'ın önceki uygulamalarını hepimiz biliyoruz. Filistin coğrafyası, İsrail üzerindeki politikalarını. Şimdi Trump seçilirse Ukrayna üzerinde, Ukrayna-Rusya üzerine, savaşı üzerine bir maliyet hesabı yapar. Belki onu sonlandırabilir farklı yöntemlerle ama İsrail politikası üzerinde maliyet hesabı yapamaz. Trump'a da bunu yaptırtmazlar. Küresel sermaye, Amerika'nın Küresel politikalarını belirleyen o sermaye, Pentagon'a dikte ettirip plan yaptıran o sermaye, ABD siyasetçilerine bir şekilde İsrail üzerindeki politikaları değişikliğine izin vermezler. O sadece çok küçük farklarla bazı politikalar olabilir ama sonunda günün sonunda Trump da İsrail'i destekleyecektir. Zaten Körfez ülkeleriyle normalleşme anlaşmasını imzalattıran bir Trump olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Hatırlayalım, Suriye'den de asker çekmek istemişti Trump. Hemen CENTCOM, Pentagon hayır deyince de geri adım attı Trump. Dolayısıyla böyle bir yapı var Amerika'da. Bu yapı siyasetçileri sadece izleyecekleri politikaları belirliyor, planları Pentagon hazırlıyor, onlar da uyguluyor. Trump seçilirse böyle olacaktı. Zaten Biden'ın partisi, Demokrat Parti, Kamala Harris de Biden okulundan yetişmiş bir kişi. Biden ekolünden gelen bir siyasetçi. Yani bana göre aynı politika izleyecektir. Farklı bir politika gözlemleyemiyorum Demokrat Parti içerisinde de. Kamala Harris her ne kadar yıpranmamış bir isim olsa da, çünkü çok fazla gündeme gelmedi. İsrail Gazze saldırısı. Mesela Dışişleri Bakanı Blinken çok yıprandı. Dünya kamuoyunda da tepkilere neden oluyor. Amerika kamuoyunda da tepkilere neden oluyor. Ama Harris'in ismi o kadar ön plana çıkmadı. Harris bildiğim kadarıyla İsrail'e gelmedi. Yahudiyim demedi. Çok şu anda ABD kamuoyuna bu konuda bu savaşı istemeyenlere hitap edebilecek, onlara karşı bir tedbir alabilecek isimlerden bir tanesi. Yani onların karşılık bulacağı isimlerden bir tanesi Kamala Harris. Dolayısıyla başa gelebilir, seçilebilir ancak yine de bir politika değişikliği olacağını düşünmüyorum ben.
Hı hı. İsrail tabii şimdi İran'la gerilim, beklenen cevabın İran tarafından doğrudan en azından gelmemesi, bunun yanında Amerika'nın desteği, tüm bunlar aslında cesaretlendirdiğini de gösteriyor değil mi? Bu saldırılar da bunu anlatıyor zaten. Yani İsrail'e ne hukuksal baskı, evet bir Uluslararası Adalet Divanı'nda devam eden dava var ama bir yaptırım olmadığı için de bu cesaretle de hareket ediyor gibi görülüyor. Ne dersiniz?
Tabii Gökhan Bey, yani şimdi uluslararası hukukta mekanizmalar çalışıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savcısı tutuklama kararı istiyor. Netanyahu onu tehdit ediyor. Bakınız bu ne kadar vahim bir olay. Yani bir savcıyı tehdit edebilen bir başbakandan bahsediyoruz. Alınan kararları uygulamıyor. İran Saldırı hazırlığında ama İran'ın yapacağı saldırının da bir maliyeti var. Bakın onda bir maliyeti var İran açısından. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bölgeye asker yığdı. Basra Körfezi'ne savaş gemilerini yolladı. Bu ne anlama geliyor? Sen İsrail'e saldırırsan diyor, ben de senin ülkene saldıracağım diyor. Daha dün akşam, ABD'li yetkililer açıklama yaptılar. İran'ın saldırısının hukuki meşruiyeti yok dedi. Meşruiyeti yok dedi. Yani neye göre bunu söylüyorlar? Meşruiyet neye göre? Kendi ülkelerindeki herhangi bir kişiye saldırı yapılsa onlar terör örgütlerini aynen böyle diyorlar ya, terör örgütlerinin bulunduğu yerde bertaraf edeceğiz dediler bunu 2001 yılında. Ve ta Afganistan'a kadar gittiler, Irak'a geldiler. Şimdi böyle bir durumda İran'da tabii kendi savunmasını pekiştirebilmek için şu anda saldırı da yapmıyor, bekliyor. O da bir şekilde hava savunma sistemlerini pekiştirmeye çalışıyor. Böyle bir durumda İsrail'de kendisine cevap verilmediği için fütursuzca hareket ediyor. Ama bir de şu var, bu biraz İslam dünyasında bunu düşünmesi gerekiyor.
Hı hı.
Hani siz de belirttiniz, hiç kimse cevap vermeyince ya da işte Amerika'da destekleyince İsrail fütursuzca hareket ediyor. Evet, yani bir İran destek ve karşılık vermeye kalktı. Geçtiğimiz 13 Nisan'da füze fırlattı. 200 tane füze fırlattı. Öyle deniyor en azından. Bunun %90'ını İsrail, ABD ve İngiltere hava savunma sistemleri, üç ülkenin hava savunma sistemleri bunları daha yere düşmeden bertaraf ettiler. Hepimiz de tuttuk İslam dünyası İran'ı eleştirmeye başladık. Nasıl bir saldırı yaptın? Göstermelik mi yaptın? Danışıklı dövüş mü bu? 200 tane fırlatın, hiçbir yere düşmüyor. Ama hiçbirimiz İsrail'in daha sonra İran'a cevap veremediğini konuşmadık. 3 tane drone attı. Onu konuşmadık. İsrail İran'a cevap veremedi demedik. Yani bizde de aslında suç var. Bizde de İslam ülkeleri olarak birlik beraberliği sağlayamadığımız için, işi bir tek İran üstlendiği için şimdilik öyle gözüküyor. O zaman İsrail de istediği gibi hareket edebiliyor. İran'ın merkezinde Tahran'da Hamas'ın liderini öldürebiliyor. Suikast düzenleyebiliyor. Bunu bütün İslam ülkelerinin kendi kendine sorması lazım. Suudi Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, şimdi Suudi Arabistan olarak El Fethi'yi destekliyorsunuz. Peki ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ya da Birleşik Arap Emirlikleri olarak El Fethi'yi destekliyorsunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Nasıl, ne kadar yol aldınız? Filistin'in bağımsızlığı için neler yaptınız? Bu konuda ne var elinizde? Yani İsrail habire diyor Gazze'yi Filistinler yönetecek diyor. Ama hangi Filistinler yönetecek? İşte ABD'nin dayattığı ateşkeste İsrail'in kabul etmeme sebebi, biraz önce de söyledim, Hamas'ın masada olmaması. Peki kim olacak masada? Mahmut Abbas olsun hadi, ama Filistin'i kim yönetecek? Oradaki isim kim olacak? İsrail yanlısı mı olacak? İsrail yanlısı bir isim olursa o zaman nasıl bir barış sağlanacak? Yani hakikaten Filistin o zaman bağımsız mı olacak? Bütün bu sorular bizim önümüzde duruyor. Bu sorulara cevap yok. Ama yeter ki Hamas olmasın. Tamam, olmasın. Peki rasyonel bir barış nasıl sağlanacak? Gerçekçi bir barış nasıl sağlanacak? Onunla ilgili cevap yok. Benim istediğim adam gelsin başa. Birkaç isim sayıyorlar. Mahmut Dahlan'ın ismi var. Onun kim olduğu zaten belli. Bir başka isim var. Mahmut Abbas'ın yerine geçecek isimler sayılıyor. Peki bunların geçmişleri İsrail'e ne kadar bağlantılı, ne kadar bağımsızlar, ne kadar Filistin davasına gönül vermişler? Hiç belli değil ya da belli de biz bilmiyoruz. Dolayısıyla böyle bir karmaşık yapı içerisinde maalesef işte ekranlarda da gösteriyorsunuz. Her geçen gün insanlar acı çekiyor. Yani bu insanların yarın ne olacağına dair bir umutları yok. Yaşama umutları ve ümitleri yok Gökhan Bey. Yani bugün düşünebiliyor musunuz? 310 gün önce, 310 gün önce ilk saldırılar yapıldığında ölenleri belki de bu insanlar acıyarak izlemişti. Ama belki de bu insanlar içerisinde, bugün ölenlerin içerisinde birkaç saldırıdan kurtulanlar var. Ya da onlarca saldırıdan kurtulanlar var. Ama o insanlar eninde sonunda kendilerine katledileceğini biliyorlar. Orada kendileri için mücadele eden Hamas'lara destek veriyorlar. Ama artık onlar da tahammülün bir sonuna gelinmiş gibi gözüküyor. Çünkü ufak tefek sesler yükselmeye başladı.
Hı hı.
İşte İsrail de acaba bunu mu kullanmaya çalışıyor? Daha fazla şiddet. Acaba bölgede Hamas'a karşı direncin, verilen desteğin, düzeltiyorum, verilen desteğin azalmasına yönelik bu insanlar üzerine bomba yağdırarak bunu mu sağlamaya çalışıyor? Bunun da pek olacağını sanmıyorum. Çünkü bu insanlar hepsi acılar içerisinde büyümüş, travmalar yaşamış ve bu travmalarını geçmişten alarak bugüne kadar getiren insanlar. Yani bugün 30 yaşında dediğimiz, 40 yaşında dediğimiz bir insanın 10 yaşına itibaren bu travmalar içerisinde büyüdüğünü unutmamak lazım. İsmail Haniye gibi.
Hı hı.
Yani
Sayın Gökçe, uluslararası toplum biraz alıştırıldı mı bu saldırılarla birlikte? Tabii belki de işte halklar açısından söylüyorum tabii ki, Amerika'daki o protestoları hatırlayalım, geniş çaplı protestolar. Belki de Uluslararası Adalet Divanı'nın o mahkemenin kurulmasına elbette bir katkısı oldu o baskı açısından ama daha da ötesi, yani Netanyahu'yu geri adım attıracak kadar bir baskı henüz yok anlaşıldığı kadarıyla. Biraz bu saldırılara alıştırıldı mı uluslararası toplum? Biz de elbette haberleri aktarıyoruz. Çok çarpıcı görüntüler ama işte ilk saldırılar gibi toplum nezdinde algılanmıyor mu? Biraz alıştırıldı mı sizce?
Tabii ki Gökhan Bey, bakın şimdi bu 100 kişinin katledildiği saldırı ilk günlerde olsaydı tüm medya ve tüm basın 12 saat 24 saat bu yayını yaparlardı. Şimdi haber bültenlerde bu şekilde birkaç tartışmayla, açıklamayla, konuşmayla geçilmeye başlandı. Bizde dahi böyle olmaya başladı maalesef. Dolayısıyla biz bile bunu yaptıysak bu şekilde dünya kamuoyu diğer bu Filistinlere inanmayan, Filistin davasına uzaktan seyredenlerin de buna hiç değinemeyeceğini belirtmek gerekiyor. Ama bu saldırı 8 Ekim, 9 Ekim, 10 Ekim ya da Ekim ayı boyunca olsaydı, 100 kişi ölseydi, inanın bana biz şu anda saatler boyunca yayın yapıyorduk. Bu konuyla ilgili muhabir bağlantıları dahil hepsini gerçekleştiriyor oluyorduk. Bu da aslında hayatın bir gerçeği olarak karşımıza çıkıyor.
Peki.
Bu da ayrı bir konu. Çünkü insanlar artık bu saldırıları tabii ki mesela bu görüntüler içimizi sızlatıyor. Ama bu insanları durduracak kimse de yok. Yani bu saldıranları durduracak başkaları da bir şey yapmıyor, adım atmıyor. Yani adım atanlar da belli bir yere kadar adım atabiliyor.
Peki.
Onun dışında böylece seyredip kalıyoruz maalesef.
Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe, çok teşekkürler katıldığınız için yayına.